Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus Kılıç. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Uzun bir zamandır video atmıyorduk kanalımıza. Sizinle gerçekten bu video ile size ulaşmak beni de açıkçası mutlu etti. Öncelikle bugün 18 Mart Çanakkale Destanımızın yıl dönümü. Başta Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere onun silah arkadaşlarının ruhlarını şad ederek başlamak istiyorum. Dün akşam İstanbul Valiliğinin yapmış olduğu açıklama doğrultusunda bugün okullar tatil edildi. Biz de bugün değerlendirmek için eşimle beraber sokakları gezeceğiz. Orada patili dostlarımıza, kedilere mama bırakacağız. Soğuktan koruyamıyoruz ama en azından karınlarını doyurmaya çalışacağız. Tabii biz sürekli derslerde paylaşma ve yardımlaşmanın her türlüsünün ne kadar önemli olduğunu anlatıyoruz çocuklarımıza. Ve bunların ne kadar gizliden yapılmasının da ne denli önemli ve Allah katında ne kadar değerli olduğundan da bahsediyoruz. Ama biz bugün bu videoda yaptığımız paylaşmayı videolaştırıp paylaşmaya çalışacağız, paylaşacağız. Buradaki amacımız kesinlikle burada bir takdir görmek değil, bu konuda bir farkındalık yaratmak. Hem çocuklarımızın gözünde bunu yapıyor ve anlatıyor imajı vermeye çalışacağız. Hem de videoyu izleyen insanların bu konuda biraz daha farkındalık sahibi olmaları için paylaşımda bulunacağız. Gerçekten çok soğuk bir sabaha uyandık. Gün içerisinde ara ara güneş açılacak ama yoğunlukla kar yağışı olacak. Çok soğuk. O yüzden dediğim gibi soğuktan koruyamasak bile onları en azından karınlarını doyuralım. Yemek bulmak için ekstra bir uğraştan kurtarmaya çalışalım onları. O yüzden şimdi gidip ve onların karınlarını doyurmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, bazen güneş açsa da ara ara çok böyle kar yağıyor ama çok dondurucu bir soğuk var gerçekten. Biz bile bu kadar sıkı giyinmemize rağmen dayanamıyoruz. Hemen eve gitmek için uğraşıyoruz. Kedilerimizin veya köpeklerimizin, patili dostlarımızın da ne kadar sıkıntı çektiğini anlıyoruz. Videonun başında da söylemiştim. Bu tarz paylaşımlar ya da kedi ve köpeklere yaptığımız bu mama yardımıyla bunları videolaştırmak, paylaşmak çok uygun olmayabilir ama bizim buradaki amacımız biraz daha çok bu konularda biraz farkındalık yaratmak. Aynı zamanda öğretmeniz, çocuklarımıza da bunları anlatıyoruz ama en azından bizim de yaptığımızı görmeleri açısından bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden elimizden geldiğince her sabah evden çıktığımızda evde bulunan ekmekleri veya ara ara pet shoplardan alacağımız kedi köpek mamalarını en azından bulunduğumuz sokakların başına veya çöp konteynerların hemen yanlarına bırakılabilir. Bu tarz küçük hareketlerle aslında hem onlara sahip çıkmış oluruz hem de dünyamızı daha da güzelleştirmiş oluruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.